Merhaba, bu videomuzun konusu aktif bir Facebook hesabımızı nasıl dondururuz? Hadi gelin nasıl yapıldığına bakalım. İlk olarak profilimize giriyoruz. Sağ üstte bulunan ayarlar kısmına tıklıyoruz. Açılan sayfada hesaplar merkezi seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra hesap ayarları kısmından kişisel detaylar seçeneğini seçiyoruz. Burada hesabımız ile ilgili bilgiler mevcut. Alt kısımda hesap sahipliği ve kontrolü seçeneğine tıklıyoruz. Karşımıza iki seçenek çıktı. Anıtlaştırma ile dondurma ve silme. Videomuzun konusu hesap dondurma olduğu için biz alttaki seçeneği seçiyoruz. Tekrar karşımıza iki seçenek çıkıyor. Burada hesabımızı dondurabiliriz veya tamamen silebiliriz. Biz hesabı dondur seçeneğine tıklıyoruz. Açılan sayfada donduracağımız hesabı seçiyoruz. Hesap güvenliği açısından Facebook hesabımızın şifresini giriyoruz. Şifreyi girdikten sonra bizden hesabımızı dondurma nedenimizi seçmemizi istiyor. Seçeneklerden herhangi birini seçebilirsiniz. Açılan sayfada hesabı dondurmadan önce size birkaç bildirimde bulunuyor. İsterseniz bu bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Daha sonra hesabı dondur seçeneğine tıklıyoruz. Hesabınız siz tekrar şifrenizle giriş yapana kadar Facebook'ta takipçilerinize görünmeyecektir. Daha fazla içerik için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz.